Vay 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 vay, arsanın büyüklüğüne bak. <laughs> Bura ne kadar büyük hoş bir arsadır. Aha sahibi oradadır. E, selam aleyküm.
Aleykümselam kardeş, buyur.
Abi telefonda konuştuk ya. Ben arsa için geldim. Köyden yarın geldim.
Hoş geldin kardeş, hoş geldin. Kardeşim sen emin misin bu arsayı alacağına?
Ulan emin olmazsa bin iki yüz elli kilometre yüz yirmi metre ben boşta gelir miyim? Allah Allah. Devarları satmışım gelmişim. Bak parası buradadır.
Ya kardeş ben nereden bileyim sen köyden geleceksin? Hem burası sana yaramaz, değerlenmez burası. Yazık olur sonra sana.
Ya niye yazık olacak kardeşim, Allah Allah ya. Burası İstanbul değil mi? Burası başka şehir mi? İstanbul'un taşı toprağı altın demiyorlar mi?
Ya kardeşim değerli de burası Anadolu yakası, Avrupa yakası değil ki. Burası değerlene kadar ooo.
Yani sen de şimdi diyorsun ki sen köylü adamsın, burayı alma elinde kalır he?
Aynen öyle kardeşim. Bak ben üçkağıtçıyım. Başkalarını kandırıyorum zaten. Seni kandırmıyorum. Sen köylü adamsın.
Ee, ya.